Baba?
Güneşte yok olan zerrenin savaşı ne hesap edilir ne de anlatılır. Var gibi görünen yokum ben.
Baba? Ayşe nasıl geldiniz buraya? Niye geldiniz? İnanmıyorum.
Artık o evde kalamayız abla. Ne olur bizi de yanına al.
Rüzgarda o kapıdan o kapıya savrulan yaprağım.
Babacığım.
Buraya kendi rızamla gelmedim. Ama ne olur beni geri gönderme Fikret. Ne olur. Beni gönderme.
Annemin burada olduğunuzdan haberi var mı?
Babam çok yoruldu, içeri götürelim.
Sana söylüyorum, haberi var mı? Yok değil mi?
Yok belli ki.
Yok ama kimsenin umurunda da değil zaten.
Ayşe?
Babamın o evde neler yaşadığını bilmiyorsunuz. Çok mutsuz, çok.
Ayşe delirdin mi sen? Nasıl böyle bir şey yaptın? Oradan buraya nasıl sürükledin adamı?
Sen hiç karışma. Senin yüzünden babam o evde yaşamak zorunda zaten.
Doğru konuş.
Sen çaresiz bıraktın. Sen teslim ettin o adamın eline. Hiç arayıp sormuyorsun. Abimin durumu bile ilgilendirmiyor seni.
Terbiyesizlik etme.
Annem babamı sürekli azarlıyor. Artık kimse eskisi gibi davranmıyor ona. Görmüyor, duymuyor zannediyorlar abla.
Bak. Sinirlendirdin işte.
Biz artık dönmeyeceğiz o eve.
Şşş!
Aptal aptal konuşma. Vallahi alacağım ayağımın altına.
Yeter! Sokak ortasında bağırışmayı kesin.
Ama abla...
Tamam Ayşe. Babam gerçekten üzülüyor.
İçeri girelim.
Eve nasıl çıkaracağız? Çıkaramayız. Babacığım.
Lütfen Ayşe'ye kızma.
İyisin değil mi?
Size sıkıntı verdiğim için üzülüyorum sadece.
Eve haber vermek lazım.
Evet.
Abla ne olur.
Ayşe çocukluk etme. Nerede olduğunuzu bilmeleri lazım.
Yolun ortasında kaldık. Millet ne oluyor diyecek.
Hadi bana gidelim.
Kim o adamlar, ne istiyor sizden?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum, gelme üstüme.
Nasıl gelme kızım? Babama bir zarar vermesinler diyen sendin. Kim ne zarar verecek babana?
Seyfi'nin adamları. İntikam almak isteyebilirler.
Eyvahlar olsun. Babana Ayşe'yi kaçırdılar mı diyorsun? Eyvahlar olsun.
Aa!
Leyla.
Aa!
Leyla.
Ay bana bir şey oluyor.
Leyla ne oluyor?
Aa!
Leyla. Ah, sancılandın mı söylesene yavrum. Ne oldu? Leyla.
Evin telefonunda, annemin telefonunda cevap vermiyor.
Leyla'yı ara.
Kızım açsana kapıyı. Leyla bir şey mi oldu?
Anne!
Ne oldu?
Anne! Anne kan!
Ay, ah Allah'ım sen koru ya Rabbi.
Hastaneye gidelim.
Dur dur. Ay dur, telaş etme.
Leyla da cevap vermiyor. Nerede bunlar?
Sokaklarda Ayşe'yle babamı arıyorlardır. Yaptığını gördün değil mi? Herkesi telaşlandırdın.
Ay çantam nerede?
Ah!
Heh, orada. Dur kızım.
Anne çabuk.
Ay. Oğuz'a haber vermek lazım. Telefon neydi?
Cep telefonu yanında değil, ofisten ara.
Ofis numarası neydi bilmiyorum ki.
Anne çabuk.
Ay tamam. Dur yavrum dur. Dur telaşlanma canım.
Adamın adı Serhat Koyuncu.
Serhat Koyuncu.
Evet. Seyfi Koyuncu'nun kardeşi.
O da polis galiba.
Nasıl yani?
Hayır, öyle olup olmadığını bilmiyoruz. Aslında hiç tanımıyoruz bile zaten.
Peki size niye böyle bir şey yapmış olsun?
İşte bilmiyorum. Abisinin ölümünden sonra çıktı ortaya. Ama beni tehdit etti. Ailemi tehdit ediyor. Ondan şüpheleniyorum.
Adamı tanımıyorsunuz ama onun yaptığından eminsiniz.
Veya yaptırdı başkalarına.
Siz Oğuz Bey'in nesi oluyorsunuz?
Eşiyim ben.
Ceyda bir saniye.
Tamam bir dakika. Abi evden arıyorlar.
Alo.
Oğuz oğlum, Leyla'nın kanaması başladı.
Ne?
Birdenbire sancılandı.
Anne hadi.
Ay geliyorum. Allah korusun, erken doğum falan olmasın da. Daha ayını tamamlamadı. Allah'ım sen koru. Şimdi hastaneye götüreceğim onu. Sen de doktorunu arayıver. Ay elim ayağım birbirine karıştı. Hadi çocuğum.
Tamam. Tamam, ben de hemen geliyorum.
Ne oldu?
Kusura bakmayın, eşim rahatsızlanmış. Yani yeni eşim. Hemen hastaneye gitmem gerekiyor.
Şurayı imzalayın önce. Geçmiş olsun. Biz gerekeni yaparız.
Peki.
Ay.
Dur, sen kullanamazsın.
Ay.
İn arabadan, olmaz. Bu halde olmaz. Olmaz yavrum. Yavrum bir taksi çağıralım.
Çağır o zaman. Ah!
Ay.
Ah!
Ne oldu? Ne oldu?
Anne Allah aşkına bir taksi çağır, öleceğim.
Al şunu.
Ay. Ah. Ay.
Bir şey mi oldu?
Hayır.
Ay. Kapı kapanmış, giremedim içeri.
Lütfen bir taksi çağırın.
Tabii tabii.
Kanaması var. Allah rızası için. Ne olur çabuk olsunlar.
Kanaması mı var? Verin anahtarı. Hadi gelin. Taksinin gelmesini beklemeyelim. Binin.
Hadi yavrum. Yavaş. Yavaş. Yavaş anneciğim. Yavaş.
Doktorunuzun haberi var mı?
Oğuz arayacak. Yavrum dikkat et. Ağrın var mı?
Korkuyorum.
Ah canım benim, ah canım benim.
Korkma, bir şey olmaz. Bana da aynı şey olmuştu. Hemen kontrole aldı doktorlar. Doğuma kadar dinlendim, dikkat ettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.